30 Ağustos Zafer Bayramı yurt genelinde coşkuyla kutlandı. Büyük Zafer'in 93. yıl dönümünde kutlamaların merkezi başkent Ankara'ydı. Resmi törenlerin ilk durağı Anıtkabir'di. Törenler devlet erkanının Anıtkabir'de Aslanlı Yolda yürüyüşüyle başladı. Aslanlı Yol'daki korteje Erdoğan'ın yanı sıra Meclis Başkanı, Başbakan, ana muhalefet lideri ve askeri erkan katıldı. Yeni kabinenin üyeleri de tam kadro Anıtkabir'deydi. MHP Genel Başkanı Bahçeli ise törenlere katılmadı. Anıtkabir'deki törenlerde ilginç bir de gelişme yaşandı. Drone olarak da bilinen ve kamerayla çekim yapan bir kuadrokopter, törenler başlarken Anıtkabir üzerinde uçmaya başladı. Uçan kayıt aracı subayları telaşlandırdı. Kuadrokopter gerekli bilgi verilmediği için askerler tarafından vurulmaktan son anda kurtuldu. O çekim aracının TRT'ye ait olduğu anlaşıldı.
Tamam abi, bilgi verin, yoksa onun haricinde sıkıntı olur diyor.
Bakın habersiz uçururlarsa bakın vuracaklar.
Başkentte ikinci tören sarayda gerçekleşti. Erdoğan tebrikleri kabul etti. O törene ana muhalefet lideri Kılıçdaroğlu ve MHP Genel Başkanı Bahçeli katılmadı.
Anayasa Mahkemesi Başkanı.
Ankara'daki resmi törenlerin son durağı ise Atatürk Kültür Merkezi'ydi. Erdoğan AKM'deki törenlere üstü açık klasik bir otoyla geldi ve halkı selamladı.
İstiklal ve istikbal mücadelemiz hiçbir zaman bitmedi, bitmeyecektir.
AKM'deki törenlerde pek çok ilk de yaşandı. Cumhurbaşkanı Muhafız Alayı geçit töreninde ilk kez yer aldı. Tüfek gösterisi ilgi çekti. Geçit töreninde yerli üretim Altay tankı da yer aldı. Yerli üretim Atak helikopteri ise AKM üzerinde uçarak törenlere renk kattı. Büyük Zafer'in 93. yıl dönüm kutlamalarında finali her 30 Ağustos töreninde olduğu gibi Türk Yıldızları yaptı.
Vatan için çırpılan kanatlarıyla, vatan için atan kalpleriyle Delta Kol huzurlarınızda Yıldız Anakol.
Ankara semalarını Türk Yıldızları'nın şovları süsledi. 7 süpersonik uçak birbirlerinden sadece birkaç metre uzaklıkta uçarak görkemli bir şova imza attı.
Kanatlarında şanlı al bayrağımızı, yüreklerinde vatan ve millet sevgisini taşıyan yıldızlarımız.